Çabuk acile çabuk yolu açın. Açıl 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 açıl.
Açın açın yolu açın lütfen.
Ablam, ablacığım Gülru.
Ablacığım.
Gülru.
Abla, ablacığım. Ne oldu bana?
Heh, kendine geliyor babam.
Mert. Ama Ömer Bey, Ömer Bey nerede? Nerede? İyi mi Ömer Bey?
İyi, iyi hastanede merak etme.
Benim onu görmem lazım.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Babam, sakin ol bak şimdi tansiyonun çıkacak.
İyi. Gebertin beni de kurtulayım. Senin yüzünden biri hapse, biri mezara girerse nasıl yaşarız biz? Daha bu sabah seni ikaz etmedim mi ben?
Sonra konuşuruz.
Dur, dur!
Gülru, baba bir dakika sakin ol.
Of!
Abla, abla sakın gitme Gülfem Hanım seni parçalar.
Ya bırak! Umurumda değil. Allah'ım ne olur bir şey olmuş olmasın. Lütfen ona bir şey olmuş olmasın.
Gülfem. Nasıl oldu bu? Kim yaptı bunu?
Cahide'ye haber verdin mi?
Verdim. Kim yaptı diyorum sana.
Şoförüm.
Şoförüm mü?
Kimseye bahsetmeyeceksin Taner. Harun Bey.
Durumu nasıl?
Korkulacak bir şey yok Gülfem Hanım. Bıçak karın boşluğuna isabet etmiş. Hiçbir organa zarar gelmemiş. Yalnız büyük oranda kanaması olmuş. Şimdi dikiş atıldı. Birazdan dinlenmesi için odaya alacağız.
Görebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Basın dışarıda. Kimseye malzeme olmak istemeyiz herhalde, değil mi?
Tabii ki.
Yonca. Nerede Ömer Bey, ameliyata mı aldılar?
Yok, şurada odada. Sen ya kızım dursana bir dakika.
Ben bir açıklama yapayım o zaman.
Ömer Bey, iyisiniz değil mi? Allah'ım ben o kadar korktum ki Allah aşkına iyisiniz.
İyiyim Gülru, iyiyim. Birkaç dikiş atıldı.
Ben dışarıdayım.
Olay nasıl oldu Gülfem Hanım?
Ömer Bey'in durumundan haber var mı?
Saldırganı tanıyor musunuz?
Evet, bir saniye izin verirseniz cevap vereyim. Öncelikle saldırgan yok. Ufak bir mutfak kazası yaşandı. Ömer'in durumu da gayet iyi.
Mert'i söylemedi. Ele vermedi onu.
Ne? Mert mi bıçakladı?
Peki kaza nasıl olmuş Gülfem Hanım?
Hatta birkaç saat içinde hastaneden çıkacak.
Ömer Bey mutfakta ne yapıyordu?
Evet, ilginiz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Gülfem Hanım.
Sağ olun.
Gülfem Hanım, Ömer Bey mutfakta ne yapıyordu? Gülfem Hanım, Gülfem Hanım, Ömer Bey mutfakta ne yapıyordu?
Mert'i söylemediniz. Ben...
Çık dışarı Gülru.
Gülrucuğum, hadi biz gidelim. Ha?
Yüzsüz.
Baba, Yonca aradı. Ömer Bey iyiymiş, korkacak bir şey yokmuş.
Oh. Çok şükür ya Rabbim.
Sen iyi misin babacığım?
Sizinle ne yapayım bilemedim ki ben. Koruyayım diyorum. Hata yapmayın diye uğraşıyorum ama olmuyor. Keşke büyümeseydiniz.
Babacığım, ya belki de hata yapılarak büyünüyor. Baba, sen hiç iyi görünmüyorsun. Hadi git biraz uzan. Ben bahçedeki işleri yaparım. Hadi babacığım. Hadi.
Ah Gülfem. Gülfem, Ömer nerede? Nasıl?
İyi canım, gayet iyi. Odaya çıkarıyorlar şimdi ama iyi, merak etme.
Ay, nasıl oldu bu? Taner söyledi, senin şoförün yapmış. Neden o manyağı şikayet etmiyorsunuz? Neden?
Olayın iç yüzünü bilsen belki de fikrini değiştirirsin. Senin o manyak dediğin sadece benim şoförüm değil. Gülru var ya hani benim hizmetçim. Onun nişanlısı. Taner'cim yine eve götürür müsün? Üstümü bir değiştirmek istiyorum. Merhaba Mebrure.
Ya birisi anlatsın nasıl oldu, ne oldu?
Ay şimdi sırası değil. Sonra öğrenirsin. Seninle de sonra konuşacağız Ömer.
Valide Sultan kılıcını çektiğine göre bilmememiz gereken şeyler var demek ki.
İzin verirseniz biraz dinleneyim ben.
Anne, Ömer haklı. Hadi gel biz kafeteryaya gidelim, hadi. Mebrure, sen de Ömer'i gördün. Hadi eve artık.
Tamam bir dakika. Ömer. Allah seni bize bağışladı. Bir daha hiç göstermesin ha?
Sağ ol Mebrure.